Öncelikle merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft. Dur dur dur, birazcık kopya verdim yandan. Evet, Minecraft size sürprizlerimiz var. Video dışı bayağı kastık. Bayağı bayağı kastık. Şimdi size onları göstereceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir saniye, şimdi size göstermeden bir kenara gitmeye çalışacağım. İlk önce eşyaları göstereceğim. Sonra yeni yaptığımız, evet, Nether geçidi yaptık. Ve bu yüzden fena şeyler bulduk. Eşyalar. Şimdi arkadaşlar, buradan gördüğünüz gibi Nether blokları falan var. Siz biraz Nether'ı tanıtacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi sizi... Dur, nerede onlar ya? Madenleri sen mi aldın? Ama tamamdır, madenler onda. Evet, şimdi size göstereyim. İlk önce burayı tanıtayım. Arkadaşlar, Nether'dan topladığımız mavi, ay, sarı gizli varlığı. He, tamam. Gördüğünüz gibi bir sürü eşya toplamıştık. Tabi evimiz güzel oldu. Pembiş. Bir tane daha şu anda çalışma var. Bir de şöyle, burası da Emkerem yapmıştı. Bakın burada ağlayan obsidyen bulduk birkaç tane. 22 tane altınımız var. Dışarıdan motor sesi geldiyse üzgünüz. Gizli varil. Artık gizli değil. Gördüğünüz gibi bir sürü elmas altın bulduk. Of, üstüne bir tane de elmas kazma yaptım. 29 elmas bulmuştuk. Şimdi yeni çalışmayı gösteriyorum. Yeni çalışma. Dırı dırıt. Mavi ve kırmızı odunlardan. Şimdi bu odunları nereden mi bulduk? Arkadaşlar geliyorsunuz. Nether portalı açıyorsunuz. Açacağınız. Şöyle gidelim. Şimdi şurada duralım. Gidelim Nether'ımıza. Arazi oluşturuyor. Oluştur babam, oluştur. Oluştur, oluştur. Hop hop hop, kör oldum. Şimdi arkadaşlar şuradan hop geçiyoruz. Gördüğünüz gibi biz biraz burası kapalı olduğu için açık bir yer bulduk. Orayı da taşlarla işaretledik. Buradan gidiyorsunuz. Sonra geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada bir tünel var. Bu tünellerden bitinceye kadar koşuyorsunuz. Baya baya koşuyorsunuz.
Şimdi buradan yukarı çıkıyorsunuz ve açık alana geliyorsunuz. Allahümme. Abi bunu kestim. Bakın gördüğünüz gibi burada bu ağaçlardan oluyor. Bu ağaçları da böyle çevirebilirsiniz. Şöyle, şöyle atayım. Şimdi bizim şimdiki amacımız bir tane silahlı kule fethetmek. Ve bu çok zor bir şey. Ben kaç kere dedim. Şunların kulesi bak. Bakın arkadaşlar, şunların kulesi, onları fethetmek lazım. Yani fethetmeliyiz de edemiyoruz. Çok güçlüler. Bir de aşağı inince beni tokatlarlar. Aslında tokatlayamazlar canım full olsa aşağı inince ama canım full olmayacak. Allah'ım. Şu tipler çok ilginç. Baba okçuya bak bak bak. Dalalım arkadaşlar. Sizin için. Tek yedi lan. Yani tek yedi sayılır. Şu tiplere bakın ya. Kardeşim. Ama bunlar saldırmıyorlar. Yazık. Öyle lav durduramıyorlar bunlar. Bunlar her tarafta bulabilirsiniz. Çok sinirlendiler sanırım. Bu ne? Oo! Emkerem. Ruh hızı. Oo arkadaşlar. Yakıyoruz buraları, yakamıyoruz buraları, yakmıyoruz buraları. Oo. Aa vurdu, vurdu, vurdu bir tane diye. Aa. Ölüyorum. Ölüyorum. Maalesef öldüm. Ve eşyalarımı aldım. Şimdi. Oo. Vay, yeni ayrıntı ha. Ne mi koymuşsun? Neyse boş verelim. Şu ikinci ev bitti mi? Bir bakalım. Gördüğünüz gibi şurada bir kapısı var. Kapıları da efsane bu odunun. Bu odun, mavi odunlar da Nether'da ama çok zor bulunuyor. En kolay kırmızı odun bulunuyor. Her yerde var kırmızı. Bir tekrar Nether'a gidelim. Değil mi? Aynen. Bir tekrar Nether'a gidelim. Oh. Şimdi MLM'lerle Nether'ımıza gidiyoruz.
Evet arkadaşlar. Şimdi yine Nether'dan geçtik ama bir de burası var. Burası çok gıcık ya. Bu arada bilgisayardan da efsane 1000 tane modlu falan, bayağı modlu bir Survivor'da gelecek Minecraft. Yani kaçırmayın derim. Abone olup bildirimleri açarsanız bunlardan haberdar olacaksınızdır. At bakayım. At bakayım. Vuramadın he. Vururum. Kaçtı ya. <clears throat> Bitti. Arkadaşlar eğer 20 abone olursak ve bu video 10 like gelirse server'ımı sizlerle paylaşacağım. İstediğiniz zaman gelin, açık olunca tabii. Server açtığımda bilgisayardan her zaman gelin. Başımın üstünde yeriniz var. Her zaman beklerim. Server açtığımda. Server açtığımda her zaman gelin. Birlikte oyun oynarız, gelişiriz. Güzel olur. Şimdi gördüğünüz burada kırmızı odun vardı. İnşallah bir mavi odun da buluruz. Oha. Gidin buradan pigiler. Siz gidin altın severler. Hayır. Evet, yine bir tokat yedikten sonra karşınızdayım. Sen evi bitirdin mi de oradan yün kırpıyorsun? He? Evi bitir evi. Odun mu yetmedi? Hani bir 64'lük 50 tane odun vardı, çevrilmemiş. Çevir onları da. Hayır, mavi odunları burada kullan. Başka buluruz mavi odun. Mavi odunları burada kullan. Şimdi. Öbür video bir maden videosu olacak. Haberiniz olsun. Şimdiden çağrı yapayım. Şimdi bu evimiz artık bizim ahır evimiz. Ahır. Burası bir ahır oldu artık. Gördüğünüz gibi burada bir sürü koyunumuz var. Artık şurayı da kırabiliriz. Yavru falan kalmadı. Gördüğünüz gibi bir sürü pembe, mavi, kırmızı falan fistan. Turuncu yapmış. Lan turuncu çiçek var oyunda da, onu bilmiyorum ben. <clears throat> Şimdi gelelim.
Bırakın. Ha tamam tamam tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ya bir sürü koyun oldu. Bence çiftleştirmeyen sorun çıkacak bak. Kaç tane yün olmuş bir bakalım. Ağır yapacakmış yünlerle. Bana öyle demişti. 17, 25, 10, 2, 27 ve 9. Şurada da aşağıda da yatakhanesi var. Ben doğru size evleri tam olarak göstermedim. Şurada böyle yatakhanesi var. Burayı niye koydu bilmiyorum. Sonra burada bir üst katımız var. Burası bomboş. Değil mi? Bakalım. Evet, bomboş. Buraya dolduracağım dedi ama çok gıcık oldum buraya. İnşallah doldurur. Şimdik. Güzel yani, evi güzel yaptı. Tek camları kötü. Bu evde de çok küçük oldu. Yani minik bir ev. Kafa dinlemelik bir ev yaptım. Ama Emin yaptığı ev göstereyim. Mavi. O çok büyük oldu. Orası tam yani çok güzel. Tek bir tavsiyem var. Kapıyı biraz kenara kaydır. Yani bak şurası tam tek blok olsun. Daha güzel olur. Evet arkadaşlar, bu bölümde fazla bir şey yapmadık. Bir ne yaptığımızı tanıttım. Ne yaptık ne yapmadık diye onları gösterdim sizlere. Evet arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. <clears throat> Bugün bir tanıtım videosu yaptık. Yani öyle fazla bir şey yapmadık. Ev falan yapmadık. <clears throat> Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bir bölümün daha sonuna geldik. Bay bay. Görüşürüz.